Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda akıllı yönetişim konusunun üçüncü alt başlığı olan kamu ve özel sektör işbirliği ile akıllı şehir yönetişimini inceleyeceğiz. Bu konuyu detaylı bir şekilde ele alarak kamu ve özel sektör işbirliğinin akıllı şehir yönetiminde nasıl bir rol oynadığını ve bu işbirliğinin başarılı olmasını sağlayan faktörleri keşfedeceğiz. Kamu ve özel sektör işbirliğinin önemi. Akıllı şehirlerin başarılı bir şekilde yönetilmesi yalnızca kamu sektörünün çabalarıyla sınırlı kalamaz. Özel sektörün yenilikçi teknolojileri, finansal kaynakları ve işletme deneyimi, kamu sektörünün yönetim kapasitesi ve düzenleyici gücü ile birleştiğinde daha etkili ve sürdürülebilir çözümler ortaya çıkar. Bu işbirliği akıllı şehir projelerinin planlanması, uygulanması ve yönetiminde kritik bir rol oynar. Kamu ve özel sektör işbirliği, projelerin finansmanından teknoloji transferine kadar birçok alanda fayda sağlar. Özel sektör, projelere sermaye sağlayarak kamu kaynaklarının daha etkin kullanılmasını mümkün kılar. Aynı zamanda özel sektörün sahip olduğu ileri teknolojiler ve yenilikçi çözümler akıllı şehir projelerinin başarısını artırır. Örneğin bir şehrin ulaşım sistemini akıllı hale getirmek için kamu ve özel sektörün birlikte çalışması gereklidir. Kamu sektörü yasal düzenlemeleri ve altyapıyı sağlar. Özel sektör ise teknolojiyi ve operasyonel yönetimi getirir. Bu işbirliği daha verimli ve kullanıcı dostu ulaşım sistemlerinin hayata geçirilmesini sağlar. Kamu özel işbirliği modelleri. Kamu ve özel sektör işbirliği çeşitli modeller üzerinden yürütülebilir. Bu modeller projelerin türüne ve ihtiyaçlarına göre değişiklik gösterebilir. Yaygın olarak kullanılan kamu özel işbirliği modelleri arasında ortak girişimler, imtiyaz anlaşmaları ve hizmet sözleşmeleri bulunur. Ortak girişimler. Ortak girişimler, kamu ve özel sektörün belirli bir projeyi birlikte yönetmek üzere ortak bir şirket kurmasıyla oluşturulur. Bu modelde her iki taraf da projeye sermaye, kaynak ve uzmanlık sağlar. Ortak girişimler, büyük ölçekli ve karmaşık projelerin yürütülmesinde etkilidir. Ortak girişimler, her iki tarafın da projeye aktif katılımını sağlar ve risklerin paylaşılmasını mümkün kılar. Örneğin bir şehrin su ve kanalizasyon sistemlerinin modernize edilmesi için kamu ve özel sektörün ortak girişim kurması, projelerin daha etkin ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesini sağlar. İmtiyaz anlaşmaları. İmtiyaz anlaşmaları, özel sektörün belirli bir kamu hizmetini belirli bir süre boyunca işletme ve yönetme hakkını elde etmesi üzerine kuruludur. Kamu sektörü altyapıyı sağlar ve düzenleyici çerçeveyi oluşturur, özel sektör ise hizmetin işletmesini ve bakımını üstlenir.
Bu model özellikle altyapı projelerinde yaygındır. Örneğin bir şehrin otoyol sisteminin inşası ve işletmesi için imtiyaz anlaşmaları kullanılabilir. Özel sektör otoyolun inşası ve işletmesini üstlenirken kamu sektörü ise düzenleyici rol oynar ve hizmetin kalitesini denetler. Hizmet sözleşmeleri. Hizmet sözleşmeleri, kamu sektörünün belirli hizmetlerin sağlanması için özel sektörle anlaşma yapmasını içerir. Bu modelde kamu sektörü hizmetlerin sağlanması için özel sektöre ödeme yapar. Ancak altyapı ve mülkiyet kamu sektörüne aittir. Hizmet sözleşmeleri daha kısa vadeli ve spesifik projeler için uygundur. Örneğin bir şehrin atık yönetimi hizmetlerinin özel sektör tarafından sağlanması için hizmet sözleşmeleri kullanılabilir. Özel sektör, atık toplama, taşıma ve işleme hizmetlerini sağlar. Kamu sektörü ise hizmetin kalitesini denetler. Kamu özel işbirliğinin başarı faktörleri. Kamu ve özel sektör işbirliğinin başarılı olabilmesi için belirli faktörlerin göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Bu faktörler projelerin etkin bir şekilde planlanması, uygulanması ve yönetilmesini sağlar. Kamu özel işbirliğinde başarı faktörleri arasında şeffaflık, hesap verebilirlik, güçlü iletişim ve karşılıklı güven bulunur. Şeffaflık ve hesap verebilirlik. Şeffaflık ve hesap verebilirlik, kamu özel işbirliği projelerinin başarısında kritik bir rol oynar. Projelerin tüm aşamalarında şeffaflığın sağlanması paydaşların güvenini artırır ve projelerin daha etkin yönetilmesini sağlar. Aynı zamanda hesap verebilirlik mekanizmaları projelerin sonuçlarının izlenmesini ve değerlendirilmesini mümkün kılar. Şeffaflık projelerin planlama, ihale ve uygulama aşamalarında sağlanmalıdır. Tüm süreçler açık ve erişilebilir olmalı, paydaşlar bilgilendirilmeli ve geri bildirim mekanizmaları oluşturulmalıdır. Hesap verebilirlik ise projelerin sonuçlarının düzenli olarak raporlanmasını ve değerlendirilmelerini içerir. Şeffaflık ve hesap verebilirlik ayrıca kamu güvenini artırır ve yolsuzluk risklerini azaltır. Bu ilkeler kamu ve özel sektör arasında güvenin tesis edilmesine ve sürdürülebilir işbirliklerinin kurulmasına katkı sağlar. Örneğin Singapur'da kamu özel işbirliği projeleri yüksek şeffaflık ve hesap verebilirlik standartları sayesinde büyük başarılar elde etmiştir. Güçlü iletişim. Güçlü iletişim, kamu özel işbirliğinin başarısı için vazgeçilmezdir. Kamu ve özel sektör arasındaki etkin iletişim, projelerin daha hızlı ve etkin bir şekilde uygulanmasını sağlar. İletişim eksiklikleri, projelerde gecikmelere ve maliyet artışlarına yol açabilir. Kamu ve özel sektör arasındaki iletişim, düzenli toplantılar, raporlama ve geri bildirim mekanizmaları ile desteklenmelidir. Her iki taraf da projelerin ilerleyişi hakkında bilgilendirilmeli ve sorunların hızlı bir şekilde çözülmesi için işbirliği yapılmalıdır.
Güçlü iletişim, aynı zamanda işbirliğinin her aşamasında tarafların beklentilerinin ve sorumluluklarının açıkça belirlenmesini sağlar. Bu, işbirliğinin başarısını artırır ve projelerin planlandığı gibi yürütülmesini sağlar. Örneğin Londra'da gerçekleştirilen akıllı şehir projelerinde kamu ve özel sektör arasındaki etkin iletişim, projelerin başarıyla tamamlanmasına büyük katkı sağlamıştır. Karşılıklı güven. Karşılıklı güven, kamu özel işbirliğinin temel taşlarından biridir. Güven, taraflar arasındaki işbirliğinin sürdürülebilir olmasını sağlar ve projelerin başarısını artırır. Karşılıklı güven, tarafların birbirlerine olan taahhütlerine ve yükümlülüklerine sadık kalmalarıyla güçlenir. Güvenin sağlanması için tarafların açık ve dürüst iletişim kurmaları, taahhütlerine sadık kalmaları ve işbirliği sürecinde karşılaşılan sorunları birlikte çözmeleri gerekmektedir. Güven, uzun vadeli ve sürdürülebilir projelerin temelini oluşturur. Karşılıklı güven, ayrıca işbirliği süreçlerinde esneklik ve uyum sağlanmasını kolaylaştırır. Taraflar, değişen koşullara hızlı bir şekilde uyum sağlayarak projelerin başarısını sürdürebilir. Örneğin Almanya'da kamu ve özel sektör arasındaki güçlü güven ilişkisi, akıllı enerji projelerinin başarılı bir şekilde uygulanmasını sağlamıştır. Türkiye'de kamu özel işbirliği ile akıllı şehir projeleri. Türkiye, kamu özel işbirliği modeliyle akıllı şehir projelerinde önemli başarılar elde etmektedir. Ülkemizde çeşitli şehirlerde kamu ve özel sektörün işbirliği ile hayata geçirilen projeler, şehirlerin daha yaşanabilir, sürdürülebilir ve verimli hale gelmesini sağlamaktadır. İstanbul'da akıllı ulaşım sistemleri. İstanbul, kamu özel işbirliği ile geliştirilen akıllı ulaşım sistemleri sayesinde trafik yönetiminde önemli başarılar elde etmiştir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve özel sektör ortaklığı ile geliştirilen projeler trafik sıkışıklığını azaltmış, toplu taşıma sistemlerinin etkinliğini artırmış ve vatandaşların ulaşım sürelerini kısaltmıştır. Örneğin İstanbul'da uygulanan akıllı trafik yönetim sistemi, trafik yoğunluğunu izleyerek trafik akışını optimize etmektedir. Bu sistem, trafik ışıklarının ve yol işaretlerinin otomatik olarak ayarlanmasını sağlayarak trafik sıkışıklığını azaltmakta ve yol güvenliğini artırmaktadır. Ayrıca toplu taşıma araçlarının hareketlerini gerçek zamanlı olarak izleyen akıllı otobüs durakları, yolculara doğru ve güncel bilgi sunarak toplu taşıma kullanımını teşvik etmektedir. İstanbul'da ayrıca akıllı park sistemi ile park yeri bulma süresi kısaltılmış ve trafik yoğunluğu azaltılmıştır. Bu sistem, sürücülere park yeri bulma konusunda gerçek zamanlı bilgi sağlar ve park yerlerinin daha verimli kullanılmasını sağlar.
Bu tür projeler, kamu ve özel sektör işbirliğinin başarılı sonuçlar doğurduğunun kanıtıdır. Ankara'da akıllı enerji sistemleri. Ankara Kamu Özel İşbirliği ile geliştirilen akıllı enerji sistemleri sayesinde enerji verimliliğinde önemli başarılar elde etmiştir. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve özel sektör ortaklığı ile hayata geçirilen projeler, enerji tüketimini optimize etmiş, enerji maliyetlerini düşürmüş ve çevresel sürdürülebilirliği desteklemiştir. Örneğin Ankara'da uygulanan akıllı enerji yönetim sistemi, enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek enerji tasarrufu yapmayı sağlamaktadır. Bu sistem, enerji talebini ve arzını dengeleyerek enerji üretiminde verimliliği artırmaktadır. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarının entegrasyonunu kolaylaştırarak fosil yakıtların kullanımını azaltmakta ve karbon ayak izini düşürmektedir. Ankara'da ayrıca akıllı binalar ve akıllı aydınlatma sistemleri gibi projeler de hayata geçirilmiştir. Bu projeler enerji verimliliğini artırmakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Akıllı aydınlatma sistemleri sokak lambalarının otomatik olarak açılıp kapanmasını sağlar ve enerji tasarrufu yapar. İzmir'de akıllı su yönetimi. İzmir, kamu özel işbirliği ile geliştirilen akıllı su yönetimi projeleri sayesinde su kaynaklarının daha verimli kullanılmasını sağlamıştır. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve özel sektör ortaklığı ile hayata geçirilen projeler su tüketimini optimize etmiş, su kayıplarını azaltmış ve su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimini sağlamıştır. Örneğin İzmir'de uygulanan akıllı su yönetim sistemi, su tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek su tasarrufu yapmayı sağlamaktadır. Bu sistem, su talebini ve arzını dengeleyerek su kaynaklarının daha verimli kullanılmasını sağlamakta ve su kayıplarını minimize etmektedir. Ayrıca su altyapısının otomatik olarak izlenmesi ve bakımıyla su hizmetlerinin kalitesi artırılmaktadır. İzmir'de ayrıca akıllı su sayaçları kullanılarak su tüketimi daha doğru ve detaylı bir şekilde izlenmekte ve faturalandırılmaktadır. Bu sistem su tüketiminin kontrol altına alınmasını ve su tasarrufunun teşvik edilmesini sağlamaktadır. Konya'da akıllı atık yönetimi. Konya Kamu Özel İşbirliği ile geliştirilen akıllı atık yönetimi projeleri sayesinde atık yönetiminde önemli başarılar elde etmiştir. Konya Büyükşehir Belediyesi ve özel sektör ortaklığı ile hayata geçirilen projeler, atık toplama ve işleme süreçlerini optimize etmiş, geri dönüşümü artırmış ve çevresel sürdürülebilirliği desteklemiştir. Örneğin, Konya'da uygulanan akıllı atık toplama sistemi, atık toplama kamyonlarının güzergahlarını optimize ederek yakıt tüketimini ve emisyonları azaltmaktadır. Bu sistem, atık toplama konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyerek toplama süreçlerini daha verimli hale getirmektedir.
Konya'da ayrıca akıllı geri dönüşüm sistemleri ile geri dönüşüm oranları artırılmıştır. Bu sistemler atıkların türlerine göre ayrıştırılmasını ve geri dönüşüm tesislerine yönlendirilmesini sağlamaktadır. Bu tür projeler çevresel sürdürülebilirliği desteklemekte ve atık yönetiminde verimliliği artırmaktadır. Şimdi anlatılan konularla ilgili birkaç soru ile bilgilerinizi pekiştirelim. 1. Kamu özel işbirliği nedir? A. Yalnızca kamu sektörünün projeleri finanse etmesi. B. Kamu ve özel sektörün birlikte projeleri planlaması, uygulaması ve yönetmesi. C. Özel sektörün kamu hizmetlerini tamamen devralması. D. Kamu sektörünün özel sektör üzerindeki denetimini artırması. Doğru cevap B. Kamu ve özel sektörün birlikte projeleri planlaması, uygulaması ve yönetmesi. Kamu özel işbirliği, kamu ve özel sektörün bir araya gelerek yenilikçi çözümler geliştirmesi ve projelerin finansmanını sağlamasını içerir. Bu işbirliği, projelerin daha hızlı ve etkin bir şekilde hayata geçirilmesini sağlar. 2. Ortak girişimler nedir? A. Yalnızca kamu sektörünün projeleri yönetmesi. B. Kamu ve özel sektörün belirli bir projeyi birlikte yönetmek üzere ortak bir şirket kurması. C. Özel sektörün kamu hizmetlerini tamamen devralması. D. Kamu sektörünün özel sektöre mali destek sağlaması. Doğru cevap B. Kamu ve özel sektörün belirli bir projeyi birlikte yönetmek üzere ortak bir şirket kurması. Ortak girişimler, kamu ve özel sektörün belirli bir projeyi birlikte yönetmek üzere ortak bir şirket kurmasıyla oluşturulur. Bu modelde her iki taraf da projeye sermaye, kaynak ve uzmanlık sağlar. 3. Şeffaflık ve hesap verebilirlik neden önemlidir? A. Projelerin maliyetlerini artırmak için. B. Paydaşların güvenini artırmak ve projelerin etkin yönetimini sağlamak için. C. Yalnızca kamu sektörünün denetimini sağlamak için. D. Projelerin başarısız olmasını sağlamak için. Doğru cevap B. Paydaşların güvenini artırmak ve projelerin etkin yönetimini sağlamak için. Şeffaflık ve hesap verebilirlik, kamu özel işbirliği projelerinin başarısında kritik bir rol oynar. Projelerin tüm aşamalarında şeffaflığın sağlanması, paydaşların güvenini artırır ve projelerin daha etkin yönetilmesini sağlar. Hesap verebilirlik mekanizmaları ise projelerin sonuçlarının izlenmesini ve değerlendirilmesini mümkün kılar. 4. Kamu özel işbirliğinde karşılıklı güvenin önemi nedir? A. Tarafların birbirine olan taahhütlerine sadık kalmalarını sağlamak. B. Yalnızca kamu sektörünün projeleri kontrol etmesini sağlamak. C. Özel sektörün kamu hizmetlerini devralmasını sağlamak. D. Hiçbir etkisi yoktur. Doğru cevap A. Tarafların birbirine olan taahhütlerine sadık kalmalarını sağlamak.
Karşılıklı güven, kamu özel işbirliğinin temel taşlarından biridir. Güven, taraflar arasındaki işbirliğinin sürdürülebilir olmasını sağlar ve projelerin başarısını artırır. Karşılıklı güven, tarafların birbirine olan taahhütlerine ve yükümlülüklerine sadık kalmalarıyla güçlenir.